Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Artık YouTube kanalıma her gün video atılacak şekilde aktif bir şekilde kullanacağım. Ve yanımda bunları yaparken can dostum İsmail de olacak. Yani şuna demek de soranlar olabilir. Artık haftada en az 3 gün video gelecek. Ve bu videoların çoğunda İsmail de yanımda olacak ve bana destek olacak. O hikayeli oyunlar olsun, futbol oyunları olsun, dövüş oyunları olsun. Yani kanalımın içeriği de türü de şöyle olacak. Oyun videoları gelecek arkadaşlar. Yani bazen canımız sıkılırsa aramızda etkinlik yapabiliriz. Birbirimize cezalı oyunlar oynatabiliriz. Hediyeli oyunlar oynatabiliriz. Yani bunlar sizin bizi desteklemenize bağlı bir durum. Yani bu kadar arkadaşlar ve sözü İsmail'e bırakıyorum ve sonda size ek bilgi söyleyeceğim İsmail konuştuktan sonra.
Yani arkadaşlar, Buğra arkadaşımın dediği gibi her şey size bağlı. Yani cezalı oyunlarımız da gelecek. Yani bu YouTube platformunun içinde bizi de görmek istiyorsanız yani destek olmanız, abone ve like atmanızı istiyoruz. Sözü Buğra'ya bırakıyorum.
Arkadaşlar dediğim gibi son bir ek bilgi söyleyeceğim. Arkadaşlar kesin olarak PES 19 Analig gelecek ve bunu çoğu bölümlerini İsmail'le yan yana oynayacağız. Yani aynı takım birlikte yöneteceğiz. PES 19 Analig'de 2019, yani o PES 19'un orijinal kadrosu mu olsun yoksa 2023-2024 kadrosu mu olsun? Bunu sizin bize söylemenizi, iletmenizi, yorumlara yazmanızı bekliyoruz. Ve son olarak şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Kameram birazcık, yani çoğu YouTuber'ın kamerasına göre gördüğünüz zaten burada çözünürlüğü gördüğünüz için anlamışsınızdır. Biraz kötü. Yani facecam tam yüzüm çok iyi çıkmayabilir. Şey olabilir. Bunun için sizin desteklerinizi bekleyip bizim düzgün bir kameraya geçmemiz için kanalımızı büyütmeniz gerekiyor. Lütfen bize destek olun ve yeni PES 19 videoları gelsin, yeni oyun videoları gelsin ve YouTube'un içinden geçelim arkadaşlar.